C'est pas bon. Toujours le photo tu as fait.
Benzinliğe uğrayacağım diyor bak.
Non, les photos c'était bien.
C'est toujours comme ça.
Abla gitmemiz lazım.
Gitmemiz lazım vallahi.
Bekle biraz. Ayağa kalk. Salla hein. Fais des vidéos.
Mais l'image, c'est pas encore bien.
Şöyle gel. Hı. Salla hein. Böyle. Böyle dön. Tam dönüş yap. Tam dönüş yap. Şimdi Aka'ya ver bize.
Hadi Elif hadi.
Aka. Bir dakika bir bumerang yapayım bir tane. Sen gidersin.
Böyle yapayım mı abla?
Anne verse. Bir dakika. Bakayım, evet böyle yap. Tamam.
On fait ça, l'autre là.
Hı. Oui.
On fait la photo ou bien la vidéo toujours, madame.
Ya böyle bir daha, bir daha, daha yap.
Non.
Yapayım mı aynısını?
Ok.
Yap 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 devam et.
Ok.
Gözüm su gibi lazım.
Bir dakika, şimdi hepsi böyle yapacağım. Bir yandan böyle yapacağım. Tamam mı? 1, 2, 3 dediğin zaman ama. Ellerin iki tırnakların böyle koyacağız.
Tut elini oradan.
Yok. Bu arka parmaklar böyle.
Böyle.
Bunlarla oynayacağız.
Elif bak tut böyle.
Bu.
Şöyle tut şöyle açacaksın.
Böyle.
Böyle evet.
Tamam anladım. Tamam hadi bakalım hadi.
Şimdi 1, 2, 3 dediği zaman. 1, 2, 3.
Heh. Tamam. Tamam hadi gidelim.
Bir dakika. Bekle kız.
Abla taksiye gideceğiz diyor var ya daha kayış.
Yok o korsan ya hayatta gitmez. Ben bilmez mi? Kız yeme be. Bekle. <laughs> Yemedim.
Tamam gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. 1, 2, 3.
Elif hadi. Al şu bunu çek.
Mami. Çok çabuk olmuş ama.
Aa çok güzelmiş ama kaydet bana da at olur mu?
Ama çok çabuk olmuş.
Tamam bana da at abla olur mu WhatsApp'tan? Biliyorsun ben sana bir sürü mesaj atmıştım tamam mı abla? Tamam hadi ben gidiyorum.
Ama daha ne?
<laughs>
Çok güzel. Daha ne olsun?
Çok çabuk olmuş.
Şey gitmem lazım benim.
Hadi hadi Elif hadi hadi.
Çok teşekkür ederim.
On arrête déjà, non, madame?
Gel şöyle. Fais un photo comme ça. Bekle öyle. Viens. Viens.